Merhaba arkadaşlar, bu oyun diyarının bir videosunda daha beraberiz. Bugün sizlerle e, intro yapımını göstereceğim. Intro yapımı nereden olur? E, internete giriyoruz e, ve Flaprex yazıyoruz. Flaprex. Flaprex yazıyoruz. Flaprex. Abi. Evet. Buradan e, giriyoruz. Ee, arkadaşlar e, şimdi de üye değilseniz üye giriş yapacaksınız. Ben üyeyim. Ee, ben e, girişim yapıp yeniden videoyu açacağım, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, sonra e, yaptıktan sonra karşınıza böyle bir yer geliyor. Buradan e, paranız varsa buradan alabilirsiniz de. E, ücretsiz istiyorsanız Free Templates var en aşağıda. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ee, tamam. Mesela benim kullandığım şimdilik bu. Buna basıyoruz mesela. İşte böyle falan diyor arkadaşlar. Sonra buna basıp customize alıyoruz. Karşımıza renk geliyor zaten. Burada hangi rengi seviyorsanız öyle. Yellow. Ben red'i kullanıyorum. Buraya mesela ne yazıyorsunuz? Kanalınızın veya kendi isminizin adını yazın. Mesela böyle yazdık arkadaşlar. Bottom line aşağıdaki. Hemen e, bir dakika arkadaşlar. Geldim. E, mesela buraya da şey yazıyorsunuz. Ne yazıyorsunuz? Sitenizin linkini falan yazıyorsunuz. Buradan e, ne oluyor lan? Lan. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Bu ne oldu abi? Hemen geliyorum bak. Geldim arkadaşlar. Ee, mesela bunu yazdık değil mi? Sonra preview'e basıp render preview diyoruz. Bu yüklendi. Peki nereye geldi? View my preview'e basıyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz, yükleniyor burada. Yükleniyor. Hmm, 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 hmm. Yüklensin bu. Ha, mesela yüklendi ya. Birlikte ona basıyoruz. Bakalım.
Nasıl? Böyle oluyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, mesela nasıl isim falan yazacağız? Nasıl isim yazacağız ya diyorsunuz. Ama bu başka. Benim Minecraft'ın intromu yapmayı da sonra gösteririm arkadaşlar. Şimdi sizin fazla e, zamanınızı almak istemiyorum. Bu videoyu hemen koyacağım arkadaşlar. Videolarımı nasıl hazırlıyorum? Onu da hemen onu da bir yapalım arkadaşlar. Onu da yapayım. Şimdilik Movie Maker'a giriyoruz. Karşılıklı değil mi her şey? Dur. Onun videosunu da sonra çekelim arkadaşlar. Neyse, iyi günler. İyi günler arkadaşlar, ne diyeyim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yardımcı ol- olabilmişsem ne mutlu bana. İyi günler arkadaşlar.